Ne var, ne yapayım? Lan evde yiyecek bir şey yok ya. Annem daha yemek yapmadı. Geldim. Mısır aldım.
Bir oyun var. O oyunda Roblox. Yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Çünkü ben hayatımda oynamadım. Ciddiyim. iki bin altıda çıkmış bu oyunu.
Mısır yer misiniz?
Her yerde gördüm. İzledim. Hatta patlattım. Ama hiç oynamadım. O yüzden bana Roblox oyunu gönder. Evet, bu cümleyi birkaç hafta önce kurdum ve artık elimizde korkunç sayıda oyun var. Ve hepsini oynayacağım. Evet, zor olacak.
Roblox ne ya?
O zaman buraya ilk defa tıklıyorum. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ah ga kardeşlerim. Hayatımda ilk defa çata kardeşler dedim. Bugün Roblox oynayacağız.
Kardeşlerim.
Evet, içerik kalmadı değil mi? Büyük ihtimal kalmadı Roblox'a geldiğimize göre. Bu arada takım elbisemi giydim.
<laughs>
Özel bir gün çünkü ilk defa Roblox oynayacağım. Evet, bu açıyı vermem pek iyi olmadı.
Ben hiç oynamadım.
Tamam, şimdi hemen kaydolalım. Ee, bir iki bin on ikili olsam ne olur? Kaydo... Bu kadar kolay mıydı lan? Evet, avatarımız, evet. Bir de herkesteki avatar bu mu lan gerçekten? Robux yükleyip kendimize hemen bir avatar dizelim mi? beş dolara dört yüz Robux alabiliyoruz. yüz yetmiş iki T L verdim. Troll face'i verdiler. Oğlum mikrofon standım çıktı.
Ne lan bu?
Baksanıza. Abi on altı yaşında A K P'li ve yanlarını kestirmiş sıfır üstü kıvırcık saçlı olan e, genç saçı var mı? Bulduk, Suriyeli saçını bulduk. Gerçekten Roblox'taki en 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 çirkin insan oluyor. İlk Roblox oyunumuz Escape from Atatürk.
<laughs> Ünlem donate.
Merhaba, oyunu oynayabilmek için en az beş günlük hesabınızda ol... No!
Hadi canım.
yüz elli T L'yi boşuna verdik. Boşu boşuna troll face'li, A K P'li yandan kesilmiş sıfır saçlı üstü kıvırcıklı letircik. Bana acilen Roblox hesabı verin. Ben bu oyunu oynamak zorundayım. Okey, giriş yaptık. Karakteri hemen hemen <laughs> diğerine benziyor bu arada. O zaman ilk oyunumuza geçiyoruz. Meganda. İsmet bu ne Meganda Meganda. Ya.
Bu ne lan?
Atam.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen muhafaza ve müdafaa.
Kaçmak. Bu ne oğlum? Atatürk Villain Ark. Şu an bir ormandayız ve Atatürk az sonra üzerimize çıplak bir şekilde umarım koşmaz. Allah geliyor. Oğlum Roblox ne? Bu kadar gerçekçi bir oyun muydu? Umarım Atatürk üç D modeli çok gerçekçidir. Tam amacımız ne? yedi tane lisanla bulmamız lazım. Slenderman'da yedi tane page ya.
Bu ne lan?
<laughs> Berbat bir espriydi.
Senin kıymetli hazinendir.
Evet, Atatürk... Oğlum... Ezanın Arapça olduğunu duyan Atatürk ormandan uzaklaşıyor. Oğlum ne oluyor bu oyun ne? Allah. Aa cami. Oha, Erzurum Camii'nin aynısı. Evet abi, herhalde ilk oyunumuzdan Roblox'ta yapılmış en saçma oyunu bulduk büyük ihtimal. Aa merhaba Spider-Man. Merhaba Mustafa Eren ve Batın Ege ve Kylie Bat. Sen niye çıplaksın? Ne yapacağız? Öyle kaçıyoruz. Bu kadar mı? Kaçacağız mı sadece? Orada bir şey mi var?
<laughs> Oyun içinden konuşulabiliyor mu? Abla ne izliyoruz? Roblox oynamış. Sa ay, sa şey, dur şunu şöyle kaydırayım da. Konuşulabiliyor mu? Oyun içinden. Voice chat var. Ne diyorsun? Voice chat var diyorlar ama. Nasıl voice chat var? Ses var diyorlar. Ses var diyorlar.
Var. O Çanakkale. Arkadaşlar size bir sır açıklayacağım. Ben küçüklüğümden beri Çanakkale, Anıtkabir, Anıtkabir'de Çanakkale diyorum. Evet, böyle bir bilgi.
Birinci vazifen
A- atam <laughs> bir bayıldım orada oğlum. Ha, okey, böyle kovalıyor ve yakalananlar ölüyor. Tamam, Roblox gerçekten garip bir oyunmuş abi. İkinci oyuna devam edelim. Evet, ikinci oyunumuz. Bu yayın kesinlikle cancellanacağım. mister Beast'ten sonra ikinci cancellanacak çocuk benim herhalde şu an. Oğlum ben girmeden nasıl girdiniz? Ben daha oyunu size göstermedim. İyi bari gelin cami inşa edelim. Ş- e, şu an salavat zincirini kurduk herhalde. O bazılarının avatarları gerçekten çok garip. Mesela bu tip ne? Şu an amaçla ne yapacağız?
<laughs>
Para mı? Bu kuro... Kur Kur'an-ı Kerim mi basıyor? Tamam, öyle bir şey yok sanırım, Kur'an-ı Kerim değil, yok. Duvarları dik, dikemiyorum. Evet, herhalde bu oyun bozuk ve oynayamıyoruz. Bu oyunu kapatalım mı, ne diyorsunuz? R T vergiden kaçış. Bu, bu ne lan? O Skybox direkt Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisi. O adam bozuk kullanıyor.
Oğlum bunlar ne?
Evet abi, Roblox her geçen dakika beni de daha çok daha çok şişirmeye başladı. yirmi sekiz vergi. Oğlum Suriyeli mi? Oğlum Suriyeli ne alaka? Motor, fa, mahzar. Lütfen susun artık. Tamam, bu oyunda böyle herhalde, devam edelim.
Vergi vergi duyuyorsunuz mu?
Ve şimdiki oyunumuz ee, Serdar Simülatörü ve kapağında bir perde var. Evet, soracaksınız Roblox'taki bu oyunları çok bulmak çok mu zor oldu? Gerçekten çok zor oldu. Ben bu oyunları bir hafta boyunca aradım arkadaşlar. Ve bu oyunu da şu an ilk defa sizle beraber açıyorum ve içinde umarım ee, seks yoktur.
Sen de oyna, oynayalım.
Roblox'ta seks yok değil mi?
Roblox'ta seks var mı?
Roblox'ta seks varmış.
Aa! Atasan, Atakan'cım, Atakan öğretme boş ver.
İlk oyun kesinlikle reklam değil. Ne? O, bu, bu yeni reklam mı aldın? Gizlice sponsorlandın. Evet, bu gördüğün program yeni nesil yatırım platformu ve şimdi size tanıtım speedrun'ı yapacağım. Kaydol tıklam. Batur'dan oluşturulmuş dünyanın içindeki Enes Batur ağaçlarını mı çarpacağız? Hadi yapalım o zaman. Gidiyorum ve ağaca çarpacağım herhalde. Okey. Ağaçta şurada. Evet tamam. Şimdi soracaksınız. Roblox'ta bir sürü güzel oyun var. Sen niye bunları oynuyorsun? Bilmiyorum. Bilmiyorum. O yüzden sıradaki oyunumuz Enes Batur Ahmet Aga Kurtar En İyisi. Bu oyunda umarım Enes Batur Ahmet Aga seks yapmıyordur. Tramvayım var artık. Tramvayım olduğu için. Roblox gerçekten salak saçma bir oyun. Orada ben, Among Us'lar var ve Dwayne Johnson. O şarkı açtılar. O telifi değil mi? Değil mi lan? Oyunun Enes Batur ve Ahmet Aga ile alakası bile yok arkadaşlar. Evet, birisi bana dayıyordu az önce, gördüm onu, görmedim sanma. Terapi. Evet, bu oyunu da Instagram'da çok gördüm. Amaç yanınıza gelen terapiste tramvaylarınızı anlatmak. Beşinci odaya giriyorum ve yatıyorum. Tamam, şimdi herhalde ee, herhalde tra tramvaylarımı anlatmam lazım.
Oha.
Üstümde yirmi beş insan var. <laughs> Tramvayım bu. Üstümde niye Ryan Gosling var? I, I Drive yazıyor bir de. Lütfen bir şey söyle.
Bu ne oğlum? Larissa'cığım hoş geldin canım.
Gidin. Evet, gid, gidin arkadaşlar. Evet, terapiyi de oynayamadık. Teşekkürler. Tepeme çıkıp elli tane insan zıpladığı için terapi de oynayamıyorum. Şimdiki Roblox oyunumuz Cellat ve Cemre evlendi. Evet. Bu oyunu nasıl buldum sorgulamayın. Evet, kapakta Cellat ve Cemre'nin güzel bir fotoğrafı var. Bu arada Cemceller chatten bir yazabilirim oğlum.
Oyuna giremiyorum.
Niye?
Yanımda kocaman bir taşak mı? Ha, poymuş tam pardon. Tamam, bu oyunu oynayamıyoruz büyük ihtimal. Hadi devam edelim. Cellat ve Cemre'nin evlenmesini göremediğiniz için üzülmeyin chat. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir sonraki oyunumuz Cellat babamla otuz biri boş verin.
Neden?
Öyle bir şey yoktur yani.
O ne ya?
Ama Serdar Simulator'ı gördükten sonra pek de emin olamıyorum olup olmadığına. Bir dakika, Cellat babamla burada mı yapacağız oyunu? Evet abi, ben hapse girmek istemiyorum. Cellat babamla namaz kılma. Oyunun ismi Cellat babamla namaz kılma lütfen.
Oha! O ne? Ne zaman yayın açtın? Bir buçuk saat oldu.
Aa, imam gelmiş bir de. Aha, kimse kaçtığımı anlamadım, Allah'ına bak.
Oğlum.
<laughs> Araba, araba bin, araba bin. Beni al, beni al, beni al, beni al. Sür, derin devlet, sürmeye devam et. Lütfen sürmeye devam edin. Kaçırın beni buradan. Ve sırada Cellat babam ve Cemcel annemle o.
O ne lan?
Arkadaşlar ben bu oyunu nereden buluyorum bilmiyorum ama hepsini siz attınız bana lütfen. Her şey sizin suçunuz o yüzden. Evet, bir
Oğlum Roblox neymiş ya böyle?
bölüm atla yine bir parkur oyunu, yine bir tane clickbait dedik. Evet, asla Cellat baba yok, Cemre de yok ve hiç kimse otuz bir yapmıyor. Bu parkur ne? Oha! Ben bu parkuru Cellat ve Cemre görmeden hayatta yapmam bu arada.
Oo.
Üzgünken oynamalısın.
<laughs>
It's rain. Uf, ben bu şarkıyı söylemeyeyim artık. Yeter artık bu şarkı çalmasın. Bizi ne mutlu edecek bu oyunda?
Sevdin mi? Bayıldım. Yani resmen şey neydi onun adı? Benim yıllardır aradığım oyun bu.
Aa, Luna bak bak. Benimle gondola gelip benimle öpüşecek birisi var mı? Evet, bayağı varmış. Kim benimle öpüşecek? Umarım on sekiz yaşından bir küçük birisi gelmez. Tamam gelin, ilk, ilk gelecek kişi öpüşecek benimle. İlk kişi öpüş. Şarkınıza sokayım sizi, kapat şarkı. Aa, bindik. Kadın birisi geldi. Ben şu an kimle beraberim? Ben bununla mı öpüşeceğim? Ben bununla öpüşmek istemiyorum. Deadpool ve Wolverine'deki şey kel kadına benziyor bu arada.
<laughs>
Kapat şu oyunu ya. Şimdiki oyunumuz geliyor. Lezbiyen şey... Ben ne oyunlar ekledim? Allah belasını versin bu yayının. Evet, merhaba le lezbiyen şehrin sakinleri. Umarım kötü şeyler demezsiniz. <laughs> Evet, direkt küfür yazdı adam. Hareket eden gay... Yar yazarak bana şu an dayıyor. Roblox'tan nefret ediyorum, kapattım oyunu. Saniye Hanım Uvu adında bir oyun var. Boldubek. Sen kimsin lan? Niye bir tek sen geldin? Abi ben yaptım oyunu. <laughs> İyi bari. Binelim de Boldubek'i öldürelim. <laughs> Afrika'da hayatta kal. O gerçekten Afrika'da, Afrika'dayız lan. Tam nasıl hayatta kalacağım? Oha, Afrika'da yüz elli dolarım var.
Lan?
Ama su alacak hiçbir şey yok.
Ne bileyim oğlum çok saçma.
Bu ne? Lan tarlaya geldik dur. Oğlum çok büyük ırkçılık var bu. Eşek depme
Yeni bir YouTube kanalı açıp Roblox oynasak ki şey yapmadan böyle sesimi değiştirip tamam mı? Bunu yap- yapacağım.
simülatör. Ve eşekin gözlerinde inan bilmiyorum var. Evet. O eşeği depiyorlar. Tamam, eşekler burada. Ee, depeceğiz mi şimdi? Bağırmıyor bu. Onun tepesinde eşek mi var? Onu mu depeceğim? Vallahi depmeye gidiyorum. Vallahi depmeye gidiyorum. Aa, kapibaraymış. Olsun, bunu da deverim. Evet, öldük, çok güzel.
Aa, on
Kapibara.
Tofaş Race.
depti.
Oha, direkt yarış bu arada bu. Tamam bakalım. Tamam, her, burada bekliyorum. Herkes gelsin yanıma. Başla. Klavye başla. İlk ilk ilk. Oğlum çıkın lan içimden lütfen. Öyle sür.
No.
Bay bayıldım. Eren Ryan Gosling geç çabuk.
Şimdi oynasana, yok canım.
Sür. Oğlum Hitler mi lan o? Hitler var oyunda, ne oluyor çabuk sür. Oh tamam tamam. Bizi yakalayamazlar büyük ihtimal. Gerçekten zombi sürüsü gibi çok korkunçsunuz ya. Evet, bir sonraki oyunumuz Heaven R P. E, roleplay oyunu ve Kürtlükle alakalı ve sanırım içinde voice chat var.
Kurt. Hmm.
Abi voice chat için kimlik doğrulması lazım. Harbiden mi lan? Yeni hesabımız hayırlı olsun. Evet, kendisi kel engelli bir yaratık. Alo?
Alo.
<coughs> Roleplay. Alo dedik ya lan. Voice chat açmak büyük bir hata büyük ihtimal. Merhaba, modelling ajansımıza hoş geldiniz. R P yapmaya geldim. Merhaba. Evet. Maymun sesi yapan maymun kim abi?
Lan maymun kafesi.
Çok iyi yapıyor lan maymun. Hazi Muhammed. Aa, adam ölmüş lan. Allah'ım ya Rabbim, on iki yaşındaki bir çocuk ağlıyor şu an, kapat bunu. Namaz ve dua oyunu.
Oh!
Umarım bu oyunda voice chat yoktur.
Şimdi oynayamam, yok, mümkün değil.
Voice chat yok lan burada sanırım.
Selamünaleyküm.
Gerçekten namaz kılma animasyonları yapmışlar. Roblox cidden çok garip bir yer. Oğlum yaratık geldi camiye, öldürün lan bunu.
Aa.
Aa, kadınlar yeri var lan, oyunlar her şeyi düşünmüş. Aa, ezan okuyor, tamam. Tamam geçin. Aa, adam imam olmuş lan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Birisi gelmiş gerçekten Roblox'ta cami yapmış, namaz kılma animasyonları yapmış ve Game Pass eklemiş. Ve Game Pass aldığında imam oluyorsun. Roblox nasıl bir yer arkadaşlar? Nereden
Nasıl lan Game Pass olunca imam oluyorsun? Insta açılmış mı?
türban takabiliyoruz?
Hemen kontrol ediyorum.
Bakayım. Oğlum türbanı taktım. Evet, sıramızda bir tane daha Ramazan ve Müslümanlıkla alakalı bu kadar oyun ben niye ekledim ya?
Yo, açılmamış.
Oğlum adamın elinde cami var lan.
Neden kandırıyorsun beni?
Oğlum minare tutabiliyoruz. <laughs> Bu ne alaka? Evet, gelin etrafında dönelim herhalde, bunu yapmamız lazım. Bir kere Allah'tan şey yemişti birisi, telif yemişti. Ben de yemem değil mi? Bir şey diyeceğim, buraya giriliyor mu lan? What the fuck, that's illegal lan. Komşular. Şimdi bu oyundaki olay, bir tane eve giriyorsunuz ve evdeki insanlarla sohbet ediyorsunuz gibi bir şey. Ben evine geldim, hoş geldim. Senin evin mi burası?
Gelin gezdireyim. Banyom. Bak açabilirsiniz.
Sıçabilir miyim? Oturamıyorum. Engelliyim ya, o yüzdendir.
Durun.
Aa.
Bir dakika. Yapın siz.
Bu...
<laughs>
Yaptım. Teşekkür ederim.
Kanka selamun aleyküm, kolay gelsin.
Lan ne yapıyorsun?
He kanka şey.
Oğlum Johnny Bravo oldum, ne oluyor? Merhaba.
Adam berber mi?
O hayatımda gördüğüm en siyah insansın. Merhaba.
Saniye nasılsın?
İyiyim. Kafan yok.
Kafam yok. Kafamı kopardılar.
Kim kopardı lan? Bulacağım onları abi. Nerede?
Abi tuvalete gitti en son, tuvalete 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 gitti.
Tamam, gidiyorum.
Yürü yürü.
Yok burada.
Ne yapıyor?
Senden nefret ediyorum.
Selamünaleyküm.
İşte. Merhaba. Senin de kafan yok.
İki de koptu.
İşine koptu ha.
Seninki de mi koptu? Tuvalete gideyim mi?
Git.
Aa, burada tuvalette yok.
Kaç saniye kaldı? Ha, espriye var.
Yok bu. Bir de atıyor ya utanmadan. Açık mikrofon gecesi. Bu oyunda stand-up yapıyorsunuz sanırım. İlk ben çıkabiliyor muyum?
Allah Allah.
Evet. <laughs> Merhaba.
Tamam bekle. Tamam, bunları duymamazlıktan geliyorum. Ba- baba bir balığa ne denir? Babalık ayıp atıldım, Allah belanızı ver. Neyse açalım bakalım gülmüşler mi? Esprim güzel miydi?
Ya bir yerinde
Bok gibi, bok gibi, bok gibi, bok gibi, bok gibi, bok gibi,
Oha bu tip ne lan? Sokar geçer kırk bir.
Yayın tekrarına like atmayanın anasını.
Hayır oğlum deme şey.
Oha!
Türk Recep İvedik adında bir oyun var. Recep'in göbeği yükleniyor. Oha.
Bana bir yoluk yap.
<laughs>
Direkt film yapmışlar lan. Merhaba nine. Abi Adrian ah at o arapasını. Oğlum ninem niye futbol izliyor? Böyle bir şey var mıydı lan gerçeğinde de? Osuruk.
Var.
Aa beraber yaptık lan aynı anda. Bir daha bir daha. Mega osuruk. <laughs> Peki sizce yüz Robux verip mega osuruk alayım mı chat? Bunu görmek istiyor musunuz gerçekten?
Hayır, mega osuruk ne?
Bakın mega osuruk alıyorum.
İstiyoruz.
Umarım bu videoya yüz bin like gelir. Ne yapıyorsun lan, dans mı ediyorsun? O zaman sana bir mega osuruk. <laughs> Buna para vermem bir iyi ki yapmış. Tartışmaya hazırız diye bir oyun var. Bu oyun olayı da şu: belirli bir konu olacak ve bu konuyu iki insan aralarında tartışacak ve biz de dinleyip hak verip vermeyeceğiz.
Oğlum nasıl bir şey bu?
Evet. Adam tartışma olarak ezan remix açtı.
Ben ben balıkların en iyi canlılar olduğunu düşünüyorum.
Ve ben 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 de aynen biz ne oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Herkes yerine otursun.
Bunu izlerken hep beynim götümde osurarak rahatlıyorum.
O ne oğlum, kocaman bir şey geldi bu ne? Abi Taha'yı banlayarak başlayabiliriz bence. Troll değilim. <laughs> Abi ama çok büyüksün. Evet. Kadınlar erkeklerden daha karmaşıktır. Tartışın. Başladı tartışma. Yanlış. E bu kadar mı? Yanlış mı sadece diyeceğin şey? Katıl... Oğlum mesela katılan insansınız. Katılan nasıl yanlış diyebilir ki? Tamam, sırada Majestica. Söyle bakalım. Abi ben katılıyor. Oğlum katılan katılmıyor, katılan katıl katılmayan katılıyor. Bu oyun böyle oynanmıyor lütfen. Bak içimize girme artık.
Roblox yani böyle bir şey mi? Bu herhalde.
Senin bir anlamadım bak, uzakta dur. Uzakta dur ta. Ee, Kürdistan versus Türkiye. Ee, dokuz Berat yapmış. Hiçbir hak bana ait değildir ve evet açalım bakalım. Oğlum ne oluyor, insanlar <laughs> düşüyor, ne oluyor? Nasıl savaşacağız? Savaşmak için bir şey yok. Allah yine geldi. Yine geldi. Taha git buradan. Taha lütfen oyunlara girme artık. Seni kocaman korkunç eleman. Evet yine anlamsız, hiçbir olayı olmayan salak saçma bir oyun abi. Tamam tamam. Türkiye Ankara. Yani Ankara olduğuna göre ne olur ki? Evet. An- Ankara.
Yemyeşil, Yeşil Ankara.
Gerçekten Ankara. Büyük Millet Meclisi.
Mert'in Yeşil Ankara'sı.
Aa merhaba. <clears throat> Merhaba. <clears throat> Ben artık bu oyunun cumhurbaşkanı olarak N-word demeyi yasaklıyorum. Ve aynı şekilde Taha'yı yasaklıyorum. Ses kontrolü. Parkur oyunu ama zıplamak için bağırman lazım. Aa!
Aa, benim oyunum vardı ya bir tane oyun.
Bak gördüğünüz gibi ba- bağırınca şey oluyor. Aa! Aynen bağıran insanları görüyorsunuz. Aa evet. Aa evet çok çok güzel. Devam edelim. Devam edelim.
Bu iyiymiş ha.
Tebrik ederim. Hoş geldiniz.
Arabam kaç ya
Yo o değil. Aa! Aa! <laughs> Birisi zıpladı diyor. Aa! Aa!
Ben bunu oynarsam eve artık patates değil harbi kurşun atarlar ha.
Çok güzel, çok güzel. Aa! Oğlum level C beş söylemeyeceksin, bağıracaksın sadece.
Zıpla.
<laughs> Ya zıpla ne oğlum ya? Nesin sen ya? Anime karakteri misin? Aa! Aa!
Aa. Aa.
Aa.
Aa. Pardon pardon, özür dilerim Barbuç. O
Ufku senle oynayak mı bunu? Aa, e,
Kesin kesinlikle.
level C beş söyleni anlayacağım. Tamam sen. Sessizlik ne güzel bir şey değil mi? Sen araba mısın ya? Aa.
e, evet.
<laughs> Aa. Ya bu araba sesi çıkartması artık sinirim bozuldu. Aa. E, hoş geldiniz. Tebrik ederim arkadaşlar, buraya geldiniz. Sus artık. Aa.
Egzoz patladı.
Aa. <laughs> Birisi ıslık mı çalıyor lan? Oha, bu çok mantıklı ıslık çalmak çalmak. Geç bakalım.
Oğlum harbi rrrr diye gidiyor ya.
Çizgiler ya. İyi misin?
Zıpla. Bir tanesi ya zıpla.
Zıpla. Zıpla.
Aa düşüyorlar.
<laughs> Ya bu ıslık çalan çok sinirimi bozdu. Öldüreceğim onu şimdi ya. Aa, aa! Tamam, bu da oyunda yeterli ya.
Aa!
Bu nasıl oyun, kapağında ajdar var.
Düş.
Evet, umarım oyunun içinde ajdar yoktur.
Aa.
İşkenceye başla.
İşkenceme hoş geldin kardeşim. Bu oyunu oynamak bir hata olabilir, o yüzden kendine dikkat. İlk işkenceye hoş geldin. O aşamada Tayyip'ten kaçacaksın. Ölmemeye dikkat et kardeşim.
Bunun Tayyip olduğuna emin miyiz? Bu bu siyah. Aşırı kolay bir şekilde kaçıyoruz. Normalde siyahi olduğunda daha hızlı koşması lazım değil miydi? Eee Rus ruleti. Lütfen gerçek hayatta denemeyin bu arada. Evet, oturun bakalım masaya. Ne oldu oğlum?
Biri patladı.
Kimde silah göremiyorum ki? Vendetta. Tam Vendetta aldı şu an elinde. Vendetta iyi misin?
Hı?
Vendetta! Hayır, sıra bende. Chat çabuk söyleyin. Chat çabuk söyleyin.
Çat.
<laughs> Tüh ya, Allah belanı ver. Travis Scott için. Aaaa! Zıpla adam. Umarım ölürsün Travis Scott. Umarım ölürsün. Sen kimsin?
Kanye.
<laughs> Kanye West diyerek öldü bir de. Herkes ölüyor teker teker. Herkes ölüyor. Herkes ölüyor. Herkes ölüyor. Herkes ölüyor. Orospu ya. Bana bana vurdu. Allah belanı ver. Neyse, güzel oyun. Saddam Hüseyin Simulator. Evet, Saddam Hüseyin bildiğiniz gibi toprağın içine kazıp içinde yaşam... Abi bir sürü Saddam Hüseyin düşüyor. Okey. Baş ne yapıyoruz? Kazacak mıyız? Tamam, kazın kazın, herkes, herkes kendine yapsın bir tane, tamam. Çok kazma, çok kazma. İleri kaz, ileri kaz, ileri kaz, ileri kaz, ileri kaz. Tamam, uyu, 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 uyu. Çabuk uyu, çabuk uyu. Uyu bir anda, uyu bir anda, uyu bir anda. Ay yat, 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 yat. Kazma, yat. Aynen, tamam. Uh, tamam, başardık.
<laughs> Ne ödül ne? Ya.